Kısaca bir özetleyelim. Bugün sayın seyirciler, Zelenski'den gelen son açıklama az önce altını çizdik. Ukrayna'nın NATO'ya alınmayacağını duyduk. Bu bir gerçek, bunu kabul etmeliyiz. İşte bu son derece önemli bir açıklama. Diğer taraftan Kiev'e Rus ordusunun girmesine de ramak kaldı deniliyor. Son hamleyi engelleyenin devam eden müzakere süreci olduğu yönünde yorumlar öne çıkıyor. Savaşan taraflar her ne kadar ateşkes kararına bile varamasa da masada kalmaya devam ediyor. Rusya ve Ukrayna heyetlerinin zaman kaybetmemek adına bu sefer çevrim içi olarak dün başlattıkları ancak teknik sebeplerle bugün ertelenen dördüncü tur müzakere hala devam ediyor. Tabii herhangi bir açıklama yok henüz ama öncesinde sarf edilen yorumlar çok önemli. Zelenski'nin zaten az önce aktardığımız NATO'ya kabul edilmeyeceğimiz bir vaka, bunu kabul ettik sözü aslında savaşın an itibariyle durabileceğinin de işareti. Dördüncü tur görüşmelerden çıkacak sonuç kritik önemde. Taraflar ilerleme sağlandığına dair açıklamalar yapıyor ama buna rağmen başkent Kiev başta olmak üzere Ukrayna'ya bomba yağmaya devam ediyor. Savaşın ekonomi etkileri konusunda uyarıysa TÜSİAD Başkanı Kozlowski'den geldi. Kozlowski, petrol 70 dolardan 110 dolara yükseldi. Varil başına her 10 dolarlık artış cebimizden 5 milyar dolar silmekte. Dolayısıyla ilk aşamada çok kaba bir hesapla ekonomimize ekstra 35-40 milyar dolarlık bir maliyet çıkıyor dedi. Enflasyonun yaz mevsimine doğru %60'a tırmanacağını öngördüklerini de yineleyen Kozlowski, Ukrayna'da yaşananların bu öngörüyü de değiştirdiğini belirtti. Çok daha fazla olacak diyor TÜSİAD Başkanı. Kur üzerinde baskı net, buradan bir risk oluşabilir uyarısında bulundu.